Efendim merhabalar. Hep bir soru vardır. Biz orucu tutuyoruz da oruç bizi nasıl tutar? Biz namaz kılıyoruz da namaz bizi nasıl kılar gibi. Belki benim başlattım, ben başlatmasam bile benim sürdürdüğüm bir gündem bu. Size ters gelebilir. Orucu tuttuğumuz, nasıl tuttuğumuz ortada. Hepiniz bunu biliyorsunuz. İmsak vakti niyetleniyoruz sahurda. Aç ve susuz kalmaya söz veriyoruz. İftar vaktini, yani şehrimizdeki gün batımını bekliyoruz ve dostlarımızla iftar ediyoruz. Hem yeme içmeden hem de cinsel aktivitelerden uzak duruyoruz. Yani bedensel tarafımızı, daha doğrusu şehvet üst başlığı altındaki temel faaliyetlerimizi askıya alıyoruz. Ama ucunda bir iftarın, bir bitişin, bir finalin olduğunu bilerek bunu yapıyoruz. Peki bunu niye yapıyoruz? Bunun bizim hayatımıza, kişiliğimize, karakterimize katkısı nedir? Yani çok iyi biliyoruz ki yaratıcı bizden bir şey istediğinde bunu bizim için ister. Rabbimiz bizim bir şeyi yapmamızı ya da yapmamamızı istediğinde maksat bizim karakterimizin gelişmesi, bizim olduğumuzdan daha çok oluşumuzdur. Evvela orucun bizi yeme içmeden ve diğer cinsel temastan, cinsel aktivitelerden helal olan her şeyi adeta helal olmaktan çıkarıp bize geçici olarak haram etmesi, yani uzak tutmasının bizim psikolojimizdeki anlamı üzerinde bir düşünelim. Siz de bunu mutlaka hissediyor olmalısınız. Ne oluyor? Yani oruç tuttuğumuz sabahtan itibaren işte suya bakışımız, sıcak ekmeğe bakışımız, mutfaktaki, buzdolabındaki şeylere, yenebilecek şeylere bakışımızda nasıl bir değişiklik oluyor? Bunu aslında söylememe gerek yok. Gayet iyi biliyor olmalısınız. Evet, çok iyi biliyorsunuz.
Daha önce çok kolay elimize geçebildiği için, her an hemen hazır bulduğumuz için deyim yerindeyse kıymetini kaybetmiş, gözümüzden düşmüş, sıradanlaşmış, olağanlaşmış olan şeyler birden olağanüstüleşiyor. Su adeta kristalize oluyor. Sanki gördüğümüz ekmek bile altın kaplama gibi bir değer kazanıyor. Bunun bize söylediği, telkin ettiği peki nedir? Çok ilginç bir şey hissediyoruz. Şöyle içeri doğru, içimize doğru bakarsak bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü eskiden hazır bulunan şey şimdi önümüzde parasını vermişiz, mutfağımıza koymuşuz. Hazır, hemen içebiliriz, hemen yiyebiliriz ama bizden uzak tutuluyor. Burada bir şeyi anlıyoruz. Demek ki parasını vermiş olmakla, bedelini ödemiş olmakla, helalinden kazanmış olmakla bu su ya da ekmek aslında bize ait değilmiş. Hem bir şey daha, demek ki bu suyu içtiğimiz, ekmeği yediğimiz dilimiz, damağımız, dudağımız, gırtlağımız da bize ait değilmiş. Yani gövdemiz, bedenimiz de bize ait değilmiş ki onu istediğimiz an, istediğimiz şekilde besleyemiyoruz. Bakın bu bizi adeta dünyanın kıyısına koyar. Şöyle akan bir nehrin akıntısına kapılmış, orada neredeyse boğulmak üzere, belki de sürüklenmeye başlamış birinin böyle şeffaf bir el tarafından tutulup kenara çekilmesi gibi düşünün bunu. Kıyıya ve ilk defa şöyle kıyıdan bakıyoruz. Aa, ne kadar da kaptırmışız akışa kendimizi. Her şeyin sahibi olduğumuzu düşünüyoruz. Her şeyi elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Kredi kartlarımızın, banknotlarımızın istediğimiz şeyi var edebileceğine inandırmışlar bizi. Hayır, öyle değil işte. Öyle değilmiş. Birden eşya ile aramıza şeffaf bir perde iniyor. Gönüllüce dünyadan uzaklaşmayı, dünyanın akışının kıyısında kalmayı kabul ediyoruz. Bu oldukça harika bir şey.
Peki başka ne öğreniyoruz? Aslında dünyanın da dışına çıkarak, hayatın akışının kıyısına, kenarına çekilerek asıl hikayemizi minyatür boyutta yaşıyoruz. Bizim hikayemiz Adem babamız ve Havva annemizle cennette başladı ve oradan dünyaya indirildik. Neden dünyaya indirildik? Haşa lanetlendiğimiz için değil. Hikayeyi bu şekilde anlatanlar bunu asla anlamayacaklar. Bir safiyetimiz vardı. Yani karakterimiz tam saf halde, amorf halde duruyordu. Fakat onun araziye çıkması gerekiyordu. Yani çok iyi uçabilen, iyi hesap edilmiş bir uçağı düşünün. Onun göğe çıkması lazım. Ya da çok iyi tasarlanmış bir aracı düşünün. İşte tekerlekleri, motoru vesaire. Onun yola çıkması lazım. Yokuşta, virajda, bataklıkta, çamurda, asfaltta test edilmesi lazım. Ta ki kendisiyle tanışsın. İnsanın da safiyeti, yani masumiyeti, yani özü dünya toprağına, arza değer değmez sınanmaya başlıyor. Yani bizim cennetten arza indirilişimizin nedeni içimizde saklı potansiyeli, hep içimizde var olan özü adeta kabuğumuzu kırarak gün yüzüne çıkarmak. Herkesin özünden farklı şeyler çıkar. Her zaman mükemmel çıkaramayız ama potansiyelimizi ortaya koymak için tercihlerin olduğu, seçim yapabileceğimiz bir dünyaya, bir arza geldik ve şimdi seçimlerimiz sayesinde ahlakımızı, tinetimizi, erdemimizi, karakterimizi ortaya koyuyoruz. Öyle değil mi? Seçimin olmadığı, tercihlerin olmadığı yerde hiç kimse erdemden bahsedemez. Çünkü mesela ben eğer hırsızlık yapma imkanım, fırsatım yoksa gerçekten de hırsız olmadığımı, hırsızlığı tercih etmeyeceğimi gösteremem. Ne kendime ne de bir başkasına gösteremem. Günahın olduğu bir arza inerek tercihlerimiz üzerinden kendi sevabımızı, kendi gelişimimizi, erdemimizi, ahlakımızı inşa ediyoruz. Bizim cennetten arza indirilişimiz tekrar cennete yani asıl yurdumuza dönüşümüzü deneyim haline getirmek içindir. Adeta varacağımız düzün yokuşunu tırmanıyoruz. Tadacağımız baharın kışında üşüyoruz ki kendimizi, kendi varlığımızı, kendi potansiyelimizi ortaya koyalım. Yani büyük hikaye insanın cennetten arza, yani bu dünyaya indirilişiyle başladı ve buradan da uzakta bırakıldığı, kenarına çekildiği cennete hak etmiş olarak dönecek. Şimdi bu hikayenin minyatürü de oruçla beraber yaşanıyor. Evet, her birimiz bu defa dünya cennetinin kıyısına çekiliyoruz. Yani bir bakıma burası cennetse buranın cennetinden arza indiriliyoruz. Niçin indiriliyoruz? Eğer dünya olmasaydı cennetin kıymetini anlamayacağımız gibi, eğer oruç olmasaydı dünyadaki nimetlerin kıymetini görmeyecektik, göremeyecektik. İşte şimdi akışı durdurarak adeta hep kanıksadığımız, hep varsaydığımız için alıştığımız, alıştığımız için yok saydığımız lütfedilmeyi, ikram edilmeyi, ihsan edilmeyi ve ikram edilip bu arzın baş köşesinde oturulmak gibi bir nimeti ve ayrıcalığı ondan gönüllüce uzaklaşarak yeniden tatmaya başlıyoruz. Evet, yoksunluk aslında varlığı tatmak için, varlığı varsamak için, yani onu el yordamıyla, gönül yordamıyla yeniden var kılmak için bütün yoksunluklar ve uzaklaşmalar aslında bize yeni bir farkındalık kazandırmak içindir. Yani şöyle düşünün, benim birkaç defa başıma geldi. Aracınızla gidiyorsunuz, her şey gayet iyi derken tekerleğiniz patladı. Ben bir tekerleğin tekerlek patladıktan sonra onun stepnesini çıkarıp eskisini söküp yenisini takarken elbette ki yoruluyorum ama takıp da şöyle kanter içinde yola tekrar koyulduğumda dört tekerin her birinin ne kadar değerli olduğunu fark ediyorum. Çünkü bir tekerleği Takmayı, bir tekerleksizliğin ne demek olduğunu tattım. Ve şimdi o kadar heyecanlı gidiyorum ki yolda. Ha, o tekerleklerden birini ben taktım. Hani mümkün olsa da hani Allah korusun dört tekerlek birden patlasa nasıl bir haz yaşardık düşünün. Bütün uzaklaştırmalar yakınlıkla kaybolan farkındalığı bize yeniden kazandırmak içindir. Öyle değil midir? Hasretlerimiz aslında vuslatlarımızı tazeler. Acılarımız asıl tatlarımızı bize yeniden öğretir. Ve terapötik açıdan bakarsak orucun bize kazandırdığı bir başka güzellik daha var. Aslında bu bir yolculuk. Çünkü bildiğiniz gibi yolculuk alışık olduğumuz yerden, mekandan alışık olmadığımız, başkalarının alışık olduğu ama bize yeni gelen mekanları görmektir. Bu çok heyecan vericidir. Yolculuk bu yüzden şifa vericidir. Yani Peygamberimiz oruç tutun, sıhhat bulun derken, sumu tesihhu derken ayrıca siru tesihhu da der. Yani seyahat edin, sıhhat bulun. Yani seyahat etmekle oruç tutmak neredeyse aynı yere denk geliyor. Aslında oruç da bir nevi seyahat. Nasıl? Bulunduğumuz yerdeyiz. Ama birden çevremizdeki her şey değişiyor ve yenileniyor. Evet, uzaklaşıyoruz mutfaktaki sudan. Şöyle uzağına düşüyoruz hayatın, bütün tattıklarımızın ve sonra onu bekliyoruz. Bekliyoruz. Siz de çok iyi bilirsiniz ki iftarlardan sonra akşam yemekleri tadını tuzunu kaybeder. Ama iftar patlama yaşadığımız yerdir çünkü hasretini çektiğimiz, bedelini ödediğimiz, hak ettiğimizi düşündüğümüz bir yerdir ve hep birlikte ilk defa bir dünya, bir ülkenin farklı köşelerinde de olsak, dünyanın farklı kıtalarında da olsak, farklı kültürlerden de olsak, aynı bekleyişin, aynı kederin, aynı acının ipine dizilmiş gibi oluruz. Böyle tesbih taneleri gibi. Yaşadığımız şehir çok büyük bir şehir. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve metropol Eğer bugünler korona değil de hayatın normal aktığı bir metropol olsaydı İstanbul, bir anda bütün şehrin hayatının ritminin iftara göre değiştiğini görebilirdik. Halen de öyle. Her ne kadar gözle görünmüyorsa da işte milyonlarca insan tek bir kaygının, tek bir bekleyişin, tek bir eşiğin etrafında buluşuyorlar ve bir derttaş oluyorlar, bir bekleyişin kardeşi oluyorlar, bir sevinci ortaklaşa yaşayabiliyorlar, aslında bayram ediyorlar. Bu bizim terapi odasında çok ama çok özlediğimiz bir şeydir. Her insan iftar sofrasında biraz çocuktur, bayağı çocuktur. Çünkü hep unuttuğumuz bir şeyi hatırlatır bize iftar sofrası. Çok az şeyle sevinmenin bir bakıma okuludur iftar ve oruç. Az şeyle sevinmenin, az şeyle sevinmenin. Ancak çocuklar böyle mutlu oluyordu. Az şeyle mutlu olmanın bu harika ayrıcalığını iftar sofrasında yaşıyoruz. Hani bütün bunları hissedince insan Ramazan böyle 12 ay olsa diyor ama o zaman da tadını kaybederdi. Çünkü alışkanlık değişikliği mutlaka bize farkındalık kazandırmak içindir. Bakın oruç bizi böyle tutuyor. Her birimizi aynı sevincin eşiğinde tutuyor. Her birimizi aynı bekleyişin ipine dizip orada tane tane bir başka güzelleştiriyor. Her birimizi yolda tutuyor. Yani alışık olduğumuz yerden, alışık olduğumuz için farkındalıklarımızın hemen hepsini kaybedişlerden bizi uzaklaştırıyor. Yeniden adeta terazimiz inceliyor ve çok küçük şeyleri algılar hale geliyor. Hani sarraf terazisinde dönüşüyor bütün duygularımız ve elbette bir başka boyutu var ki bir empatidir oruç. Bunu çok iyi biliyoruz. Aç ve susuz kalanların yanında oluyoruz duygusal olarak. Her ne kadar açlık ve susuzluğun çekildiği bölgelerde bir iftardan bile söz edemiyorsak da sonuçta bir bekleyişin eşiğinde olmak bizim içimizde her istediğine erişebilir, her parasını ödediğinde Pekala istediğini yiyebilir biri olarak parası da olsa yiyemez, parası da olsa dokunamaz birileri olarak içimizdeki merhamet gözeneklerini dışarıya doğru açar. Yani merhametin eşiğinde tutar bizi oruç. Ve son olarak şimdilik aklıma gelen en önemli notu paylaşayım. Orucun harika bir güzelliği vardır. İlk defa insan niyetine göre var olmayı oruçta deneyimler. Hani hep eylemlerimize göre, kas gücümüze göre var olduğumuzu düşünürüz ya. Ama burada bir eylemsizlik var gördüğünüz gibi, tümüyle niyetten ibaretiz ve niyetimizi de kimseye gösteremeyiz. Kimse de niyetimizi görmeye kalkmaz. İstediği kadar görmeye niyetlensin, göremez. Sadece Allah'ın gördüğünü bilerek, evet niyeti sadece o görür. Hem kendimize, unuttuğumuz vicdanımıza yeni baştan dokunuruz. Hem de Allah'la sırdaş olmak, ona verdiği sözü tutmak gibi harika bir yolculuğa başlamış oluruz. Velhasıl biz oruç tutuyoruz. Oruç da bizi, bizim onu tuttuğumuzdan daha çok tutuyor. Ben tuttum bu orucu diyebilirim herhalde. Siz ne dersiniz bilmem. Tuttum bu orucu.